Ama mesela biraz tahlil etmeye çalıştığımızda şunu görüyoruz. Onlar üniversitelerde, kampüslerinde varlıklarını ortaya koymaya çalıştılar. Yani Müslüman gençler burada var, bunu ispat etmeye çalıştılar ama bizim sorunumuz, bizim yapmamız gereken şey çok daha zor. Biz Müslüman gençler üniversitelerde nasıl varları ortaya koymak zorundayız.
Eyvallah.
Ve bu bizi gerçekten çok zorluyor. Yani Müslüman gençler olarak bu eleştirememe çıkmazından nasıl kurtulabiliriz ve Müslüman gençlerin üniversitelerinde, kampüslerinde eylemliliğini nasıl ortaya koyması gerekir? Eylem ahlakı nasıl olmalıdır? Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Kısaca cevap vereyim. Arkadaşlarınıza da zaman kalsın. En kolay, en garantili yolunu söyleyeyim. Kendinizi eleştirerek başlayın. Onların önünde. Onların önünde kendinizi eleştirerek başlarsanız, sen kendini niye eleştiriyorsun diye itiraz edecek çıkmaz. Ve böylece eleştirinin insana kötülük değil iyilik olduğunu, sizin kendinize iyilik yaptığınızı, eleştirmenin de güzel bir şey olduğunu onlara böyle alıştırmış olursunuz. Olmaz mı? Eyvallah.
Evet, diğer soruyu alalım.